Arkadaşlar merhaba, ben Oğuzhan, Oğuz T V'ye hoş geldiniz. F S on dokuz Valley View serimizin üçüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım herkes iyidir. Bütün takipçilerimi e, kutlamak isterim. E, hem benim kanalıma geri dönüş yaptıkları için hem de desteklerini esirgemedikleri için. O yüzden size de teşekkür ederim. Videolardaki izlemeden dolayı ve topluluk kısmındaki anketlere katılımınızdan dolayı. Şu an karşıda gördüğünüz gibi yaptığım ankette yaklaşık yüz civarı oy kullanılmış. yüzde elli sekiz oranında New Holland'ı almamı istemişsiniz. Ben de o yüzden aldım. Hatta transite yükledim. Şimdi direkt tarlaya götüreceğiz. Onu çalıştıracağız. Yani bir kullanım testi yapacağız. Bir de e, ne iş yaptığımızdan da bahsedeyim. Map'i açaraktan öncelikle arkadaşlar. Oyun bir kaydetsin kendine. Tamamdır. En son biz ne yaptık? yedi numarayı işliyordum size videoda. Video dışında ben büyük emekler sonucu yaklaşık beş altı saatlik oyun oynama sonucu dokuz, on, beş, dört numaralı tarlaların işlemesini yaptım. Bayağı yorucu oldu ama önemli değil. Önemli olan sizin videoyu izlemeniz tabii ki de. on üç numaraların da hasadı yapıldı mı? Ha, on üç numara bizim değildi pardon. on numarada kanola ekiliydi, orayı işledik. Şu an on iki numarada da soya fasulyesi hasadımız devam ediyor. Birazdan o hasadı da size göstereceğim ama bizimki bugün olayımız hasat değil. Biz bugün dört, beş, dokuz, on, yedi numaralı tarlaları ekeceğiz. Ekim planımızda bahsedeyim. dokuz ve on numaraya soya fasulyesi ekmeyi düşünüyorum. Çünkü paraya az. Yani gitgide yeni işlere gideceğimiz için para lazım. Şu beş, dört, yedi numaralı tarlalarda buğday veyahut da arpa ikisinden birine birazdan karar vereceğiz. Onu ekeceğiz. Hayvancılığa girebiliriz çünkü yakın zamanda, o yüzden bize saman ve saman balyası lazım diyorum ve daha fazla konuşmadan da videoya geçiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım arkanıza yaslanın. İyi seyirler dilerim herkese. Öncelikle şu transiti bir götüreyim. Güzel yapmış. Buna Mustafa Yaman yapımı. Ona da buradan teşekkür ederim. Bayağı mod konusunda beni destekliyor. O da bir sponsorumuz gibi. İçi de böyle yani indirmenizi tavsiye ederim. Bunun ikinci hali gelecek. O da otuz beş T L olacakmış yanlış hatırlamıyorsam. Onu da alabilirsiniz. Ben şahsen kendim alırdım ama almayacağım. Çünkü Farming Simulator yirmi iki çıkıyor. Bayağı güzel. Şu şekilde şey de kapanıyor da ben kapatmadım. Traktör kabini çıkıyor diye. Haritayı açalım da yol sapağını geçeceğim. Az kalsın deviriyordum ha. Map de bu şekilde. Şu an ovadayız biz. Hatırlarsanız çiftlik evimiz uzak olduğu için ben ekipmanların bir kısmını buraya taşımıştım. Hatta karavanımız da var. Birazdan size onu da göstereceğim. Direkt karavanı yanında indireceğiz hatta bu traktörü. Geçici evimizde gösterelim. Araçları getirdim. Birazdan hepsini tek tek göstereceğim. Ekim kadromuz. Ben şuraya göstereyim. Kamera tabi dönüyor traktör olduğu için üzerinde. Ben sizi şuradan tamam, şurada kalsın. Stop edelim.
Gençler size şöyle kısaca şeyi de göstereyim. Bir on beş yirmi saniyede olsa evi de göstereyim. Evde F S on dokuz Bavul'un indir yazıp Google'dan indirebilirsiniz. Karavan. Gördüğünüz gibi burada içine de giriliyor. Şurada bir amcanın fotoğrafı var. Bilmiyorum niye orada. Ondan da bilen varsa yorumlara yazsın. Büyük ihtimalle tarihi bir şahsiyet. Şimdi traktörü indirelim. Birazcık batırdım arkasını. Hadi birazcık indirmemiz kolay olsun diye. Traktörümüzü ilk kontağa çalıştıralım şu şekilde. Direkt indireceğim inşallah. Çok şey olmaz. Tamamdır. Bunun şeyleri de açılıyor. Şu şekilde kapılar da açılması lazım. Şöyle aynen. Tamamdır. Bunu direkt götüreceğim ben. Ekime başlamamız lazım çünkü geç bile kaldık. Tabii ki de yeri, bütün ekimi aynı videoda bitiremem gençler. Daha önce söylediğim gibi bu bir canlı yayın değil. Bütün tarlalara ekimini yapmam yaklaşık, çok abartmayayım ama üç buçuk dört saatte sürebilir. O yüzden üç buçuk saatte video olmayacağına göre size sadece ben bir on dakika ya da on ila yirmi dakika arasında bir kesit sunmak istedim. Onu sunacağım. Ben tabii video dışında bir günümün yarısını ayırarak o tarlaları ekmekle meşgul olacağım ama sıkıntı değil. Dediğim gibi önemli olan sizin izlemeniz. Evet, hemen şuradan başlayalım. Stop edelim. Önce taban gübresi atmamız gerekiyor. Bu sefer kırk seksenini atacağız. Bu traktörde kabini aldım. Daha kabinsiz çok kullandık. Şimdi şuradan geri geri gidelim. Çalışma lambasını yakalım. Ford üç bin altı yüzde de gübre römorkunu getirdik. Gübre ve tohum yağı, pardon düzelteyim. Bu ne kadar alıyordu? Bir ton gübre alıyordu diye biliyorum bu. Alması lazım çünkü yetmez diye öyle hatırlıyorum. Bir dolduralım. Önden işlemi nasıl yapacağız onu da göstereyim. Taban gübresini atacağız. Arkadan mibzerlerle ekeceğiz. Arkasından da tohumu kapatmak için merdane kullanacağız. Merdaneyi de dört yüz seksenle çekeceğiz. Şu şekilde onu göstereceğim birazdan. Şimdi şuradan başlayalım yedi numarada. Daha doğrusu gübre atımıyla ben çok ilgilenmek istemiyorum. Ben direkt işçiye vereceğim. Çünkü bu yapsın. Bizim işimiz arkadan ekimle. Şimdi direkt Leonard'ı bir salalım. Tohumunu doldurduktan sonra. Bu ikinci mi üçüncü sürüm olması lazım. Çünkü öncekinde kapılar açılmıyordu. Baya güzel olmuş. Çok almıyor. beş yüz elli litre tohum aldı ama çok sıkıntı yok. Tohum römorkumuz yanında. Takviyesini yaparız artık bittikçe. Buğday ekeceğiz dediğim gibi küçük tarlalara. Saman falan. Ivır zıvır lazım olacak.
Tamamdır. Şu ekimini yapsın. Ben direkt ikinci mibzer başlatayım. İki mibzer çalışacağız. İşimiz çok. Bu traktörü her aldığımda gençler yaz olduğu için aklıma geliyor biraz da. Kanala da abone olmaz, abone olursanız çok sevinirim. Şöyle şöyle zoomluyorum. Yani önemini farkına varın. dört bin abone var. dört bin aboneye özel bir canlı yayın yapabilirim belki veya bir çekiliş de yapabilirim. Şu an onu belirlemedim. Yani en yakına bir dört bin aboneye ulaştırırsanız çok sevinirim. Ona göre bir dediğim gibi çekiliş olabilir. Bir canlı yayın yapabiliriz. Ya da beraber video çekebiliriz. Onu sizi bir ödüllendirme yapacağım. Adı elemanımız girsin son sıraya da. Ben de şuradan gireceğim. Tabii öncelikle kusura bakmayın, direkt aklıma geldi. Tohum doldurmadık. Bir anda dalgınlığımıza gelebiliyor böyle şeyler. Şöyle yanaşacağız. İşçilerimiz atamaz çuvalı yoksa. İndirelim. Tamamdır. Güzel şey çekiyor. T D yüz ona birazdan geçeceğim. Şunu da bir vereyim işçiye. Dediğim gibi e, bir tane anket yaptım topluluk kısmında. Sık sık anketler yapacağım. Hani her bölümde yeni bir traktör alacağım. Bu videodan sonra bir anket daha yapacağım. Sırada ne alalım diye siz onu da şey yapacağız gençler. Onu da göstereceğiz. Ben şimdi şeye geçeyim. Bununla biraz ekeyim. Sonra yüz ona, ola yüz ona geçeyim. Dediğim gibi bütün traktörleri göstermeye çalışacağım. Adam niye geri geliyor? Bunu da diğer tarlaya salayım. Sonra yüz onluğa geçeyim. Biraz yüz onlukla ekim yapalım. Daha sonra merdana çekeceğiz tarlaya. Ekim sezonu şu an sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Çünkü biz biraz vakti geciktirdik. Bu da şuraya atsın. Size bir de bir öne şeyim daha, sorum daha olacak. Yani fikriniz doğrultusunda hareket edeceğim. Sizce bu karavanla mı idare edelim? Yoksa çiftliğimizi buraya mı taşıyalım? Yok yok abi, çiftlik aşağıda kalsın. Orası güzel mi oldu diyorsunuz. Onu da yorumlara yazarsanız beni çok memnun edersiniz. Şimdi bizim nerede traktör? Şu ekiyor değil mi? Evet. elli dört elli ekiyor şu an. Biz şuna gidelim. Artık işçiden alalım. Biraz da biz. Kaçla ekiyor onu merak ediyorum. Bu traktör yüz on beygir çünkü.
Şu kapağı kaldırayım da tohum bitti bitmedi mi anlarız. Saatte on dört kilometre hızla ilerliyoruz. Diğer elli dört elli yediye bakacağım biraz da. Performanslarını karşılaştırmak istiyorum. Bu arada T D doksan satmayın demiştiniz. Yani yedi sekiz tane yorum okudum satmayın diye, onu da satmadım. O da ne taraftaydı? Şu karşıda bakın mavi bir traktör var. Bu da T D doksan. Satmadım onu da. Önceki bir de birinci bölümde hatırlayanlar varsa izleyenler için diyorum ben bunu. Kanola hasadı yapıyorduk. Ne kadar kanola hasadı bitti. Kaç ton kanola çıktığını birazdan söyleyeceğim. on numaranın hasadını yapmıştık. Tahminleriniz var mı? Ne kadar kanola çıkmıştır sizce oradan? Onları da yazın bakayım. Şunu da bir şu sırayı çıkayım. Biraz da Massey Ferguson'u göstereceğim size. Sonra da merdane çekmeye gideriz. Buradan bayağı saman çıkar diye düşünüyorum. Saman fazla çıkıyor. Karavan da bayağı iyi. Karavan dediğim gibi Baulen yazın. Baulen W ile yazın. Çok rahat bulursunuz. Bayağı iyi. Geri gel. Tamamdır. Şöyle ben işçiye vereyim bunu gençler. Şeye geçelim biz. Ha, şeyi de göstereyim ne kadar kanola çıktığını. Gördüğünüz gibi yirmi altı bin yedi yüz elli litre bir kanola çıkmış şu on numarada. Bunu da John Deere'e çektim. Çünkü diğer traktörler saplandı tarlada. Bunu da e, siloya götüreceğiz. Belki video içinde götürürüm. Yani o, bakacağız artık duruma göre. Önce şu soya hasadına bir bakalım. Dediğim gibi T D doksan burada. Onu da satmayacağım. Yani yedi sekiz kişinin demesi bile benim için önemli. Satma dediler. O yüzden kalacak. Şu anlık kalacak yani ileri bilmiyorum. Belki ileride çok traktörümüz olursa yirmi tane falan satarım. Ama ilk bunu satarım herhalde, bilmiyorum. Durumu onu göstereyim. Ekini çiğnemeyelim. Hiç gerek yok. Bir fazla çıksın. Biz gelelim. Bu arada bu iki kara bulut römorku da yeni aldım. Size dedim ya daha önceki ekipman siparişlerimizde parasını ödeyip de ekipmanlar gelecekti. Balya makinesi falan bir römorklar. Balya makinesi daha gelmedi ama römorkları gönderdiler. Bir adet on dört dörtlük kara bulut. Buradan pek çıkmayacak gibi soya. Çünkü beş bin çıktı. Büyük ihtimalle on beş bin litre falan çıkar. Şunu bir vereyim. Direkt eve de götürebilirim mahsullerini birazdan.
Hadi tamam. Allah'tan hızlı boşaltıyor. Bazı biçer döverler çok yavaş. Videonun on dakikası buna geçerdi. Ben bunu işçiye vereyim gençler. Dediğim gibi hasatla bir işimiz yok. Size sadece göstermek istedim. Biz asıl işimize bakalım şuraya. Şu çalışmadan birkaç sırada bununla çıkacağım. Daha sonra size merdane çekimi göstereceğim. O da aklınızda bulunsun. Güzel oldu iki traktör. on dört kilometre hızla gidiyor bu da. İkisi aynı şu an. Bu traktör kaç beygirdi? elli dört elli. Sanırım o da yüz on beygir civarı bir şeydi. İkisi aynı yani. Ama bana tip görünüş olarak hangisi deseniz e, tabii ki de New Holland'ı seçerim. Bakmayın bu şu an siyah diye güzel de ben normalde Massey Ferguson'u çok tercih eden bir insan değilim. Ama siyah olduğu için güzel. Ne kadar tohum kalmış bakayım. dört yüz yirmi sekiz litre. Şu sırayı da çıkayım. Biraz da merdane çekelim artık. İşçiler bir yandan yapar. Şu an yarışıyoruz. Hatta New Holland bizi geçiyor gibi bir şey yap. Peş peşe gibi şu an yani çapraz gidiyoruz. O traktör çekişi biraz daha fazla sanırım. Bu da iyi çekiyor ama o yani şu, şu açıdan bakınca bize yetişiyormuş gibi oldu. Neyse şunu kapatayım ben. Merdane çekelim artık biraz. Dediğim gibi Megane da getirdim. Birinci giriş videomuzda demiştim. Bizim iş aracımız o. Şunu şuraya işçiye vereyim. Şeye geçelim. dört yüz seksenimiz nerede? Bunda tohum bitmiş bakayım da. Burada bir sıkıntı yok şu an. Yapıyor. Biz şeye geçelim. Evet. Bu traktör de sonraki ankette şey yapacağım. Bir tane altı yüz kırk yapılmıştı yeni. altı yüz kırk mı satın alalım? Bunu satalım, onu mu satın alalım? Yoksa altı yüz kırk alalım, bunu satmayalım. Yani ikisi de bizde kalsın. Videodan sonra onunla da ilgili bir anket başlatacağım. Onu da şey yaparsınız. Merdanemiz de bu şekilde. iki buçuk üç metre mi tam hatırlamıyorum. O aralıklarda bir şeydi. Bu da gübrelendi yapıyor. Mesela aradaki farkı size göstereyim eğer veriler yansıyorsa. Şu an bakın burası yüzde elli buğday gübrelendi büyüyor gösteriyor. Arkaya gelelim.
Bakın yüzde yetmiş dört. Bir kısımlara geldiğinizde oran artıyor. Yani yüzde yüz gübrelendi yapıyor burası. Şu an şeyden yüzde yetmiş sekiz gösteriyor. Yan tarafımız gübresiz olduğu için onu da göstereceğim. Buna taktım ama inşallah iyi çeker. dokuz on kilometreyle çekiyor. Tam umduğum hız değil açıkçası. Biraz daha beklerdim bundan ama yapacak bir şey yok. Şu an elimdeki traktör başka var mı yakınlarda traktör de? John Deere var sadece ama onu da bulaştırmak istemiyorum şimdi. Gördüğünüz gibi ekim işlemi böyle. İki mibzer. Taban gübresini atıyoruz. Doysu var nerede? Karşıda. Gördüğünüz şu yeşil. Arkadan mibzerler ekiyor. Arkadan da ben merdane çekiyorum. Yani dört traktörle çalışıyoruz. Hiç zamanı hızlandırmadan oyunda ekinlerimizi yüzde yüz gübrelendi yapabiliyoruz bu yolla. Hatta tarlamız bitti gibi. Güzel oldu. Ama biraz daha farklı bir traktör şey yapabilirmişiz bunu. Acaba altı yüz kırkı şimdi mi alsak? Ne diyorsunuz? Sürpriz mi olsun yoksa sonraki mi? Çok iyi çünkü çekiş sağlamıyor bana. Şu, bugünlük buna devam edelim de sonraki videolarımızı artık altı yüz kırka çekelim. Çünkü video on altıncı dakikalarda şu an biliyorsunuz benim kuralım vardı. Olabildiğince yirmi dakikayı geçirmemeye çalışıyorum. Çünkü yirmi dakika sonrası birazcık izlenmede bir düşüş oluyor. Artık hani insanlar hani okuldaki derslerde bile oluyor ya, yirminci dakikadan sonra kopma oluyor diye videoda da o şekilde kopma oluyor. O yüzden sonrakini de alayım. Biraz daha güçlü bir traktör olsa biraz daha zevkli olabilirdi ama şu anda da güzel. En azından dört yüz seksen yapıyoruz. Bu işçiye veriliyor mu bakayım? Veriliyormuş. Bunu da ablamız yapsın. Ben şunları bir ayıklayayım. Çarpışacaklar şimdi. Çarpışmışlardı zaten. Evet, şimdi diğerine geçelim. Dediğim gibi şimdi buraya da soya yapacağız. Soya işaretleyeyim artık. on numaraya soya ekeriz büyük ihtimalle. Götüreyim de. Şurayı değil mi bizim tarla? Aynen on numaradayız. on numarayı salalım gençler şurada. Biraz zor çizmiş gibi olduk ama.
Bunu soyamızı eksin. Şimdi D kırk seksene geçelim. Bitirmiş gübreyi neredeyse. kırk seksene de gidelim. Şimdi hangi tarlalardayız? Ben şu hızlı sabitleyeyim bir bakayım. Onu yaptık. yedi yapılıyor. Gördüğünüz gibi yüzde yüz gübrelendi yapıyor. Lacivert renk almış. Şimdi biz dokuza gideceğiz. T D yüz on burayı yapa dursun. yedi numaradaki büyük ihtimalle bitti sanırım. Bakayım haritadan da. Aynen bitmiş yedi numara. Şunu bir dokuza salayım. Massey Ferguson'la şeye salarız. dokuza salarız. Şunu bir salayım. Bu taban gübresini hazırlık olsun. Bu ses kimden geliyor ya? Fiyattan geliyormuş. Ya ne yapıyor? Kombine gitti ya. Ses için neredeyse ikiye bölünecek. Çekmiyor traktör. Neyse biz şu an dokuza da soya çektik. Soya işaretleyip karıştırmak istemiyorum mahsulleri de. Şöyle dokuza da ekeyim. dokuza soya. Biz şimdi şundan devam edelim. Ne yapıyor? Sıkıntı yok, yapabilir şunu. Biz de buna devam edelim. Gençler videomuzun sonuna geldik. Size bir kesit gösterdim. Hatta umduğumdan iyi oldu. Hem yedi numarayı bitirdik. Hatta on ile dokuza da başladık. O yüzden benim için iyi oldu. Normalde ben yediyi bile bitiremeyiz diye düşündüm. Yeni bir traktör de almış olduk. Dediğim gibi her videodan önce bir traktör anketi yapacağım. Anket sonucunu ben kazanan traktörü satın alacağım. Dilediğiniz markalarda tabii ki de yorumlarda yazın, olabildiğince hepsini almaya çalışacağım. Bu arada son on bir gün, hatta bugün de bitti sayarsak son on güne girmiş bulunmaktayız. Şu an Farming Simulator yirmi iki yakında çıkacak. Ayın yirmi ikisinde çıkacak. O zaman da kanalda mevcut olacak. Videoyu beğendiyseniz like atalım. Beğenmediysek de dislike atabiliriz. Problem değil. Ancak biliyorsunuz beğenmeme nedeninizi yorumlara yazalım. Kendinize iyi bakın gençler. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.